Selam arkadaşlar. Size bugün hani Kürdü, Türk'ü bilmem nesi deyip ayrım etmeye çalışıp anlaştırmamaya çalışıyorlar ya. Size onun en güzel örneğini vereyim. İnsan insanla anlaşamazken derler yani köpekle kedi öyle böyle diye, onlar birbirleriyle bile anlaşıyor. Bize de bir belli etmişler. Yok Kürt, yok Alevi, yok Çerkez, yok Laz. Ay ay, hayvan hayvanken anlaşabiliyor. Şu hayvanlar. Hayvanlar kadar güzel hiçbir şey yok. Kötü değiller. Dedikodusuz değiller. Laf yok, söz yok. Ay, bahçede yine bir gün. Bu sene bugün Şubat'ın on dokuzu mu? Şey, ocağın on dokuzu mu, yirmisi mi? Hala Sivas'ta kar yok. Dağlar dağ her yer yemyeşil. Bu sene Allah yardımcımız olsun. Belki de unuttuğumuz, ses çıkaramadığımız Filistin'in bedduasını çekiyorsun. Hiç kar olmaması, yani ocağın yirmisinde Sivas'ta kar olmaması imkansız bir şey ya. Her yer yemyeşil. Tavuklar gurk yatıyor. Bu zamanda yani olmayacak bir şey. Bu arada yeni bir horozumuz var. Yine bir damızlık güzel bir horoz getirdik. Şu çapar yeni geldi. Çok güzel bir horoz. Boylu bir horoz. Sarıyla birbirlerine girerler diye düşündüm ama herhalde daha ikisi de çocuk olduğundan dolayı şey yapmadılar. Sarı gel. Pis. Kızım bir rahat ver, bir rahat. Gel cücü cücü. Gel cücü cücü. Ayrıyetten üç gün önce güzel bir şey daha oldu. Birazdan onu da göstereceğim size.
Alaçla çaparın yavrusu oldu. Çaparın yavrularının biri öldü. İki tane yavruladı. Dişisi öldü, erkeğe kaldı. Daha demin hatta attım yavrusunun tekini. Üç gün oldu. Dişi yavrusu öldü. Doğar doğmaz öldü. Bir tek erkeğe kaldı. Onu da göstereyim size şöyle. Çok güzel bir yavru oldu. Gel bakalım aga. Gel bakalım. Bir tane yavruladı. Ama çok güzel bir erkek yavru verdi. Ayaklar falan hep çift çırnak. Eminim güzel bir soy olacak. Hadi bakalım yavru hadi. Git yerine kızım hadi. Ay. Babam nerede ki iyi köpek? Üç tane yavrular en fazla. Belki de dedi oldu. Bakacağız nasıl bir şey olacak. Ay. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.